15 Şubat 2024 Perşembe, ben Oktan Erdikmen, Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz. Uluslararası Para Fonu dünyanın en büyük ekonomilerini açıkladı. Almanya, ABD ve Çin'in ardından en büyük 3. ekonomi oldu. Japonya 4. sırada, orada da düşüş var. Geçtiğimiz yıl gayri safi milli hasılamız 4,5 trilyon dolar olarak açıklanmıştı. Ancak ekonominin bu başarısının sebebi çok öncelere dayanıyor. Son yıllarda maalesef bir gerileme içerisindeyiz. Yeni teknolojileri yakalayamıyoruz. Bürokrasimiz çok ağır işliyor. Dijitalleşmede Bugu Bugu adalarının bile gerisinde kaldık. Bu sene hiç büyüme beklenmiyor. İki çeyrek üst üste küçülme yaşanacak. Bu da resesyon anlamına geliyor. Avrupa ülkeleri artan enerji fiyatları ve yüksek faiz oranları nedeniyle 2 yıldır zor günler yaşıyor. Enflasyonda ise düşüş beklentisi var. Avrupa Merkez Bankası bazı göstergelerin toparlanmaya işaret ettiğini açıkladı. Faiz oranları son toplantıda değişmedi. Savunma Bakanı Pistorius yeniden zorunlu askerlik çağrısı yaptı. Almanya'da 2011 yılında zorunlu askerlik kaldırılmıştı. Savunma Bakanı bunun bir hata olduğunu düşünüyor. Defalarca söyledi, bugün tekrarladı. Zorunlu askerliğin yeniden hayata geçirilmesini istedi. Ancak hükümette çok fazla destek bulamadı. Savunma harcamaları da sürekli artıyor. NATO üyesi ülkeler milli gelirlerinin %2'sini savunmaya harcama sözü veriyor. Almanya Soğuk Savaş'ın ardından bu hedefi ilk kez tutturacak. Bu sene silahlanmaya 170 milyar avro para harcanacak. Avrupa'da bir de nükleer silah tartışması başladı. ABD eski başkanı Trump'ın açıklamaları sonrasında Avrupa'da ya Rusya saldırırsa endişesi arttı. Trump para harcamayan ülkeleri artık korumayacağız, kim saldırırsa saldırsın, hatta teşvik edeceğim demişti. Birçok siyasetçi Almanya'nın nükleer silah geliştirmesi gerektiğini söylerken Sol Parti bu önerilere sert tepki gösterdi. Sağ partiler CDU, CSU ve FDP ise öneriyi heyecanla desteklediler. Trump'ın açıklamaları sadece Avrupa'da değil Amerika'da da tepkiyle karşılandı. Mevcut Başkan Biden Avrupa'yı korumanın Amerikan ailelerini korumak olduğunu söyledi. Ancak halk o şekilde düşünmeyip Trump'ı yeniden seçerse kimse şaşırmasın, zira bir kez öyle olmuştu. NATO Genel Sekreteri de NATO'yu zayıf gösterecek açıklamalardan kaçınılmasını istedi. Almanya, Çekya ile olan sınır kontrollerini 6 ay daha uzatmak istiyor. Çekya ve Polonya sınırlarında ek kontroller uygulanması düzensiz göçmen girişlerini oldukça azaltmıştı. Şubat ortasında da bahar havası yaşanıyor. Bugün sıcaklıklar 18 dereceye kadar yükseldi. Kayıtların tutulmaya başladı. 1881 yılından itibaren yaşanan en sıcak Şubat ayı bu ay. Seneye muhtemelen daha da sıcak olacak. Biz acilen doğayla inatlaşmayı bırakmazsak bu işin sonu hiç hayra alamet görünmüyor. Havalar yarın ve hafta sonu da bu şekilde seyredecek.
İklim değişikliği nedeniyle çekirge istilaları da arttı. Tüm dünyada etkisi görülüyor ama en çok Afrika ülkelerini vurdu. Normalde Avrupa'da yaşama şansı bulamayan böcekler sıcaklıklar nedeniyle artık burada da yaşayabiliyor. Bu da ekolojik sistemi derinden etkiliyor. Bunlarla uğraşmamız gerekirken nükleer silah geliştirmeye çalışıyoruz. Bu arada Almanya'nın yeterli teknolojisi var. Nükleer bombayı zaten Alman bilim insanları geliştirmek üzereydi. Savaş kaybedildi. Hitler'in ölmeden hemen önce Japonya'ya gönderdiği bir denizaltı var. Bunun içerisinde tüm nükleer planlar ve 2 ton da uranyum nitrat vardı. Denizaltı Japonya'ya ulaşamadan Almanya teslim oldu. Amerikalılar da el koydukları bu denizaltıda olan uranyumla gittiler, Japonya'yı bombaladılar. Tarih gerçekten ilginç anekdotlarla dolu. Rusya kanser aşısı geliştirmeye çok yaklaştığını açıkladı. Kansere yönelik aşılar genelde mRNA teknolojisiyle Almanya'da hem de Türk bilim insanları tarafından geliştiriliyor. Rusya bu alanda da büyük bir hamle yaptığını duyurdu. İsviçre'de cinsel taciz vakaları arttı. Kadınların %60'ı hayatlarında en az bir kere cinsel tacize uğruyor. En sık sokakta ve toplu taşımada görülüyor. Sanılanın aksine barlarda ve gece kulüplerinde meydana gelen taciz vakaları ise oldukça düşük. Taciz için illa fiziksel temas gerekmiyor. İmalı, açık seçik konuşmalar, sözde espriler, ısrarla bakmak, rahatsız edici şekilde aramak ve mesaj atmak tacize giriyor. Maalesef birçok olayda taciz çok net olmasına rağmen yapanların yanına kar kalıyor. Bu kişiler ellerini kollarını sallayarak toplum içinde dolaşmaya devam ediyorlar. Çünkü yetkililer susuyor. Kadınlar da çoğu zaman bir şey değişmeyeceği düşüncesiyle sesini çıkarmıyor. Hollanda'dan ABD'ye giden bir uçak yolcuların üstüne böcek dökülmeye başlaması gibi ilginç bir sebeple geri döndü. Çünkü el bagajlarından birinde çürümüş balık vardı. O yolcu hakkında soruşturma başlatıldı. Avusturya'da ise geçen sene 20 bin kişi Avusturya vatandaşı oldu. Önceki yıla göre %3 düşüş var. En çok vatandaş olanlarsa Suriyeliler, Türkler ve Bosnalılar. Avusturya ordusu eski bir kışlayı satışa çıkardı. 33 bin metrekarelik büyük bir alan 5 milyon 800 bin avroya satılıyor. Kışla Alman İmparatorluğu döneminden kalmıştı. Fransa'da dijital ehliyet dönemi başladı. Artık sürücüler ehliyet taşımak zorunda kalmayacaklar. Telefonlarına yükledikleri dijital ehliyeti ibraz etmeleri yetecek. Kullanmak zorunlu olmayacak. İsteyen eskisi gibi normal ehliyetini de gösterebilecek. İngiltere ekonomisi iki çeyrek üst üste küçülerek resesyona girdi. İngiltere'deki enflasyon oranı ise %4 olarak açıklandı. Brüksel'de polis kontrolü esnasında elinde Kalaşnikov bulunan bir kişi yakalandı. Uyuşturucu çeteleriyle bağlantılı olduğu düşünülüyor. Bu olaylar son yıllarda, hatta son aylarda o kadar arttı ki artık hiçbir şeye şaşırmıyoruz. Özellikle Belçika'da ve Hollanda'da sürekli bombalı saldırılar düzenleniyor. Kalaşnikov dünyanın en öldürücü silahlarından biri. Rus mucit Kalaşnikov geliştirmişti. Asıl adı AK-47 çünkü 1947'de icat edildi. Çok pratik, yağmurda çamurda çalışır, bozulmaz bir silah.
Bu yüzden teröristlerin ve suç örgütlerinin de birinci tercihi. Diğer silahlara göre de oldukça uygun fiyata satılıyor. Vietnam'ın işgalinde Amerikan askerleri M16'larını attılar. Öldürdükleri Vietnamlı direnişçilerden Kalaşnikov'ları aldılar çünkü daha etkiliydi. Ruslar Almanların silahlarına hayrandı. Sonra daha iyisini geliştirdiler. Kalaşnikov da alaylı bir askerdi. Tank tamircisi olarak orduya katıldı. Bir gazeteci geceleri nasıl uyuyorsunuz diye sorunca gayet rahat demişti. Çünkü ölümlerden ben sorumlu değilim, siyasetçiler sorumlu. Ancak ölümüne yakın çok pişman oldu. Bir papaza yazdığı mektupta suçluluk duyduğunu anlatmıştı ve şöyle demişti: ruhumdaki acı dayanılmaz. Belçika'da grev de sürüyor. Birçok tren hattında yarın iptaller ve gecikmeler yaşanacak. Çünkü yarından itibaren şirketlerin Paris-Brüksel trenleri de iptal olacak. Brüksel-Berlin arasında gece trenleri yapılıyor. Attila İlhan boynuna o yeşil fuları asma çocuk demişti. Gece trenlerine binme kaybolursun. Sokaklarda mızıka çalma çocuk, vurulursun. Askıda yaşamak şiirin adı. Belki de en zoru. Ölmek değil, yaşamak değil, sevmek değil, boş vermek değil. Cesaret değil, korkaklık değil. Hepsinin arası. İnsan çoğu zaman askıda yaşıyor ama fark etmiyor. Ne kadar itiraz etsek bile bu düzen hepimizi bir şekilde içine çekiyor. Oğuz Atay bunu tutunamayanlarda şöyle anlatmıştı. Şimdi yanımda olsaydın, birçok meseleyi askıda bırakıp gittin. Beni bıraktın bu makinenin çarkları arasında. Ben de dişlilere ceketimi kaptırdım. Eteğimin ucundan bağlandım bu düzene. Ama büyümek için, sürüden ayrılmak için, kendi ayakları üstünde durmak için insanın her şeyden önce cesur olmaya ihtiyacı var. Nietzsche, uçurumları sevenin kanatları olmalı diye yazmıştı. Öyle bir hayat yaşıyorum ki, cenneti de gördüm, cehennemi de. Öyle bir aşk yaşadım ki, tutkuyu da gördüm, pes etmeyi de. Hoşça kalın.